Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün muhteşem şöyle güzel yeşil en sevdiğim renk ve şu turuncuyla uyumu harika bir model ve harika bir renkle karşınızdayım. Bu yapacağım modeli siz farklı renklerle yapabilirsiniz. İsterseniz iki üç renkte kullanabilirsiniz veya çiçekli yazmaları da yapabileceğiniz çok güzel şık bir model sevgili hanımlar. Benim bugünkü modelim gerçekten çeyizlik bir model ve her yazmaya yakışacak güzel, hoş ve tatlı bir model sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi küçük bir hatırlatma da yapayım sizden ricam. Eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abonelik tamamıyla ücretsiz bu arada. Rahat e, abone olabilirsiniz. Eğer model de merak ediyorsanız da e, zil butonu var. Onu da aktif hale getirdikten sonra e, model attığımda, video attığımda ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi hemen şöyle ipleri bir kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde bakın yazmamın etrafını her zamanki gibi bu şekilde zürafa geçtim. Şimdi hemen ipimi alıyorum. Hemen düğüm atıyorum zürafaya. Evet. Şöyle bir iki tane kenar zürafası yapayım. Evet. Şimdi hemen zürafama geriye döndüm. Şöyle zürafaya geri dönerek hemen şöyle videomu da netleştireyim. Şimdi tepesine minik bir kirpik yapıyorum. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Araya bir, iki tane zürafa bırakacağım. Hemen üçüncü zürafaya geri dönüyorum. Ve tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen ipimi aşağı attım. Tekrar iki tane, şöyle iki tane zürafa arada yapıyorum. Hemen üçüncü zürafaya geri dönerek şöyle ara modelimi yapıyorum.
Evet. Şöyle ara modelim bu şekilde olacak. Siz dilerseniz farklı ara model de yapabilirsiniz. Şimdi hemen modelimle ara modelim arasındaki zürafaları yapıyorum. Evet. Bu kadar yeterli. Siz dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi hemen bir tane zürafa bırakıyorum ve ikinci zürafaya atıyorum. Burada bir yuva yaptım. Hemen dönüyorum. Bir, yoluma devam ediyorum. Tekrar altı tane zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zürafa yapıyorum. Hemen yedinci zürafaya tekrar bakın geri dönerek şöyle hemen bir kirpik yaparak bu tarafa da ara modelimi yapıp geliyorum. Evet, bu tarafa da şöyle ara modelimi tamamladım. Şimdi bakın burada şöyle bir tane yuva yapmıştım. Hemen içine düğümümü atıyorum renkli ipimle. Hemen bir, iki, üç, dört. Şöyle dört tane kirpik yaptım. Hemen bakın diğer kirpiğe atıyorum ipimi ve buraya şöyle hemen yanındaki kirpiğe atıyorum. İpini üzerine atmayı unuttum hanımlar. Şimdi hemen tekrar Şimdi hemen geri dönüyorum. Ve yaptım. Şöyle zürafaların tepesine tek tek zürafa yapıyorum. Hemen bakın tek bir zürafa kaldı. Hemen içine giriyorum.
Şimdi içine şöyle minik bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin tepesine hemen düğümümü atıp ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Tekrar bir kirpik ve tekrar tepesine bir kirpik. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Bu şekilde üçüncü yaprağımı yapacağım. Evet, üçüncü yaprağımı yaparak ipimi aşağı atıyorum. Evet. Şimdi ipimi kopartmadan bakın şöyle tek tek aşağı iniyorum. Şimdi ipimi aşağı atıyorum. Hemen burada tekrar bir, iki, bakın burada üç tane yapacağım. Bakın şimdi burada aşağı attım, ipi atıyorum. Bakın burada dört kirpik, burada üç yapıyorum. Şu aşağı attım ipi, iyi kirpik, şöyle ikisi beraber yapışık olsun diye. Hemen şimdi tekrar aynı şekilde üç tane zürafa yapıyorum ve tekrar dönüyorum. Tekrar yaptım. Şöyle zürafalara zürafa yapıyorum. Hemen şöyle tekli bir zürafam kaldı. Şimdi tekli zürafaya da girip şöyle tepesine üç tane yaprak yapıyorum. Evet, buradaki yaprağımı da yaptım. Şimdi burada bakın bir tane kirpik, yani zürafa bırakmıştım. Hemen o zürafanın içine şöyle yeşil ipimle şöyle düğümümü atıyorum. Şöyle modelimi arkaya doğru götürerek. Evet, buradaki zürafanın içine şöyle kirpik yapacağım. üç tane kirpik yapıyorum.
Hemen ipimi kopartıp evet. Bu da minik bir, burada bir detay oldu sevgili hanımlar. Bakın modelimin şöyle güzelliğine bir bakın. Bu modelin dediğim gibi şöyle rengarenk de yapabilirsiniz. Bu şekilde de bakın çok güzel, hoş bir model. Evet. Bugünkü modelim bu şekilde sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Siz farklı renklerle yapabileceğiniz hoş ve güzel bir model oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.